Bizim şeyde vardı. Dolap Sokak, Karakaş Sokak. Doğduğum sokak. Orada bir tiyatro vardı. Bir defa gittiğimi hatırlıyorum, götürdüler beni. Çok küçükken balkonu da vardı. Sonra orası kapandı. Sonra hatırlıyorum, açık hava sineması. Orada da küçüktüm. Daha okula başlamamıştım. Ve dediler ki, çok güzel bir film oynayacak bir jimnastikçi kız var. Lastik kız. Herkes gidiyor. Ben de ağladım. İlla ki gideceğim. Babam gitti. Geldi. Şey yok. Bilet yok dediler. Ben başladım ağlamaya. Sonra yine babam gitti. Demişler ki, iskemleni getirirsen <laughs> girebilirsin. Bütün Ortaköy, bırak bütün Ortaköy, bizim bütün sokak, Şekerci Sokak orada. Eş, dost, yer yoktu diye en arka sıra, en arkada duvar dibinde iskemleleri koyduk, tahta iskemle, gittik. Seyrediyoruz, hakikaten bir lastik kız iskemlenin üstüne çıkıyor. Bugün çok basit. İskemlenin o dayandığımız yere çıkıyor ve başını geriye doğru atıp başını bacağının arasından çıkarıyor. Kimsede çıt yok. Ama ben bakıyorum ki tepemde şey var, teller var ve ışık, makinenin ışığı. Böyle bakıyorum, gözüm değdi. Bir de bakıyorum ki, aa, Allah Allah, telin üstünde bir kıvılcım yürüyor. Onu hiç unutmam. Vay, vuy, sesler, birdenbire baktık. Ah, teldeki o ışık gitti perdeye, perde alev aldı.
Sonra ne oldu bilmiyorum. Biz, kardeşim, annem, hepimiz yerdeyiz. İnsanlar üstümüzden, altımızdan gidip geliyor. Ne oluyor? Sonra hatırlamıyorum her şeyi. Bir de bakıyorum, dışarıdayız. Yengemin abisi, ha, o açık sinemanın duvar değildi. Büyük galvaniz parçalarından yapılmış duvar. Yani ilkel bir şey. Onlar yıkılmış, insanlar üst üste alt alta çıkıyor. Ben dışarıdayım, dizlerim kötü, annemin dizleri kötü. Hatırlıyorum ki annem bağırıyor. Yusuf, Yusuf, <laughs> Yusuf yok.
Sef kardeşin.
Kardeşim. Babam, bir de bakıyoruz ki babam geldi. Na Yusuf? Ande lo topates? Debasho de la siya ke yevimos. Tahtaydı, sağlam bir iskemleydi. Kardeşim onun altında kalmış, yaralanmadı da. Sonra eve geldik. Anlatıyorlar ki yengemin, daha doğrusu uzaktan akrabamız, los de Kuzguncukli vardı. Yengemin abisi sevdiği kızı da kurtarmış, ailesini de kurtarmış. Gelen giden, ama herkes yaralı. Sonra babam dedi ki bir selamya vardı. O getirsin ilaç. Nerede? Mısır Çarşısı'ndan. Ertesi günü ilaç geldi, bu selamya. Dizlerimizde ilaçlar. <laughs> Annem ve benim böyle dizler ve
dirsekler.
Dirsekler. Epey yaralandık. Sorma.